Selam millet, ben Muhammed. Arkadaşlar Uncle G kanala hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar dün canlı yayında bu çarkı açtık. Yani baya bir kanser sesli bir çark vardı. Burada da görüyorsunuz her şeyi aldık. Yani ne varsa aldık. Hatta şunları da alalım da. İşte bunları da aldık arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani her şeyi aldık. Yani sandık açılım videosunu yapmayayım dedim. Zaten hep fırça yiyorum abi. Zaten bir şey yapıyorsun hep sandık açıyorsun. Yeter artık. Ben de dedim var ya, tamam sandık açmayacağız. Bir tane gameplay yapacağız. Ama arkadaşlar gameplay'den girmeden önce arkadaşlar destek için like bırakırsanız sevinirim. Ve çoğu arkadaş canlı yayında yeni geldiler, beni tanımadılar. Yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Teşekkür ederim abone oldunuz diye. Arkadaşlar canlı yayınları kaçırmamak istiyorsanız bedavadan abone olabilirsiniz. Bildirimleri atsanız sevinirim. Canlı yayınları kaçırmayın diye. Yani baya bir sandık açılımları canlı yayında yapıyoruz. Odaları açıyoruz ödüllü. Seviniriz gelirseniz. Şimdi arkadaşlar envantere geçelim. Envantere geçelim. Yani görüyorsunuz zaten ilk seti giydik. Setin adı Mekanik Ölüm Meleği seti. Yani ben bu seti çok sevdim. Gerçekten ben bu seti çok sevdim. Animasyonda pardon, emojisini de hemen size gösteriyorum emojisini. Yani görüyorsunuz. Vay be, bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Arkadaşlar bunu da fark ettim. Yani bu bir bug mı bug değil mi bilmiyorum. Size bir örnek göstereyim. Şimdi başka emojiye geçelim. Mesela buraya geçiyoruz. Kalan öge değiştirelim aynen. Mesela buraya geçiyoruz. Bu da bir dört büyüklerden geldi, görüyorsunuz. Mesela şimdi buradaki emoji, az önceki emoji yapmak istiyorsam geldi. Tamam, okey. Az önce olmadı. O zaman az önce bak, lobide bug vardı. Tamam, okey, oldu. Bu oluyor mu? Bak bu mesela olmuyor. Bak gördünüz mü? Onda buraya mı geçmeliyiz? Bir saniye. Onu merak ettim. Burada oluyor. Tamam, burada oluyor. Tamam, bu da oluyor. Ya bak mesela bunu görüyorsunuz. Burada şeyi yapmıyor. Kuskunun o şeyleri geliyor ya. Bak bakın mesela. Neredeydi o? Pardon. Burada. Bak burada mesela yapıyor. Yani bu bir bug mı? Değil mi? Bilmiyorum. Yorumlara yazabilir bak bunu mesela. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Acaba her emojinin kendi şeyi mi kullanmalısınız diye. Yani kostümün, onu bilmiyorum. İşte kostümleri bir hemen bir daha gösterelim. Zaten hazırladım. Yani mumya var. Kırmızı mumya. Bunu çok beğendiler. Yani çok kişi bunu beğeniyor. Hani bence gerçekten fena bir kostüm değil. Yani bu set var. Emojisini zaten gördünüz. Emoji böyle bir şey. Emojisi bu arada bunu söylemeliyim. 10 numara 5 yıldız. Gerçekten arkadaşlar emojisi nasıl? Mük değil mi?
Bence harika bir şey.
Harika bir şey değil mi?
Şey yapıyormuş gibi değil. Şimdi bu Firavun tabuttan çıkıyor ya.
Evet.
Tabutunu parçalarım dermişçesine.
Evet, öyle bir şey oldu.
Firavun'a kafa tutuyor yani. Anladın mı?
Evet, öyle bir şey oldu.
Yani
Arkadaşlar size bir teklif yapabilirim. Siz zaten bunu seviyorsunuz biliyorum. İsterseniz yani güzel bir like gelirse, yani şey diyelim 5000 like diyelim arkadaşlar. 5000 like bu video gelirse arkadaşlar bu kostümlerle, bu emojilerle lobby trolü yapabiliriz. İşte bu kostüm var. Devam edelim. Bu kostüm var. Ya bunu fazla ben sevmedim ama bunu söylemeliyim. Kostümü güzel, başlığı o kadar güzel değil. Yani kostüm bakın gerçekten güzel bakın. Bunu bir çıkartalım. Bunu bir çıkartalım. Bu böyleymiş mi? Vay be. Aga be. Anladım. Düşündüm o yukarıdaki var ya, o kırmızılar yukarıda gidiyormuş ama gitmiyormuş. Tamam. Yani bu kostümü, yani kostüm tasarımı çok güzel Ama o kadar da çok beğenmedim. Emojisini hemen göstereyim. Emojisi bu arkadaşlar. Görüyorsunuz kabakla oynuyorlar, bir şey yapıyor. Hani fena değil yani. Emojisi güzel. Tamam, üçüncüye gelelim. Yani bilmiyorum. Ben ısınamadım. Emoji ile göstereyim hemen. Yani az kuskun gibi yapmışlar. Ondan sonra yiyor mu, bir şey mi yapıyor? Ne yapıyor? Kimse görmesin mi? Öyle bir şey oldu. Ondan sonra işte en sevdiğim kostüm. Yani duruşu bile 10 numara 5 yıldız bu arada. Hemen gösteriyorum bunun emojisi. Arkadaşlar emojisi nasıl ama? Şuna bakar mısınız ya? Hani mük yani. Gerçekten mük. Hani gerçekten mük. Ama biz böyle bir şey yapacağız. Biz böyle bir şey yapacağız. Çoğu kişi kırmızı mumya görmek istiyor. Biz de arkadaşlar otomatik Scar geldi. Bir saniye, Scar nerede? Onu bir ayarlayalım. Scar'dan çok güzel bir silah çıktı arkadaşlar. Aynen. Scar'dan çok güzel bir silah çıktı. M4'ümüzü alalım elimize. Otomatik. Tamamdır. Okey. Yani siz de bu video şimdiden beğendiyseniz destek için like bırakabilirsiniz. Bayağı konuştuk ama size bunları göstermek istedim. Yani bence güzel bir şey. Hemen başlatalım. Let's go. Güzel bir gameplay yapalım. Bu arada canlı yayında kayıt yaptım arkadaşlar. Gameplay'ler yaptık ama bizi bayağı bir öptüler. Kofin, sana kostüm vereyim mi?
Olur abi.
Gel, hangisini istiyorsun?
Geldim hemen.
Bunu mu istiyorsun?
Yok abi.
Bunu mu?
Diğer aynen bu.
Tamam. Galaxy sana da vereyim mi? Tamam Galaxy sen bunu al. Galaxy sen bunu al. Tamam.
Muhammed Reis şimdi ne yapalım biliyor musun? Gelsene bir yanıma.
I got supplies.
Gel yanıma Reis.
Geldim.
I got supplies.
Şimdi ben buradan tabutu açacağım. Sen de oradan o emojiyi yapsana.
O emoji nerede? Yapamıyorum. Olmuyor.
Kullandın.
Aga baga girdi diye.
Kullanmadın mı o emojiyi?
Kullandığım baga giriyor. Aga be. Vay be. Yani iyi oldu. Arkadaşlar bir saniye. Stop. Bu saatte saat şu an 4'e geliyor. Sabah seste kim var? Merak ettim. Arkadaşlar selamun aleyküm.
الله يرحم صدام حسين، بس لو لا بتشحن RP يا خروف انت.
Hayırlı sabahlar. Okay. Hello guys. Good morning. How
ولك
صدام
are you?
كويتي كس أختك اخو شرموطة.
حسين بس.
Arkadaşlar yani çıkıyoruz, hemen kapatıyoruz burayı. Duydunuz yine, sadece küfür ediyorlar. Her zaman böyle yani. Zaten neden giriyorum ki? Yani anlamıyorum. Keşke girmeseydim. Kostüm bayağı iyi duruyor.
Bunların parçaları.
Kofi ne diyorsun? En çok hangisini sen beğendin Kofin?
Abi ben kırmızıyı beğendim şu an üstümde olan.
Şu an üstümde olan mı? Tamam. Ondan sonra hangisine?
Aynen. Benim üstümde olan şey lobide
Değil.
Marked a
verdiğim.
Buraya gidelim.
location.
Anladım. Arkadaşlar gerçekten kostümler güzel. Şu an yaklaşık kaç şey oldu? Destansı 90 mı oldu toplam?
91 veya 92 olması lazım abi.
91.
Arkadaşlar 91 destansımız oldu. Yani 300'e %30'u bitiriyoruz gibi. Haberiniz olsun. 300 destansıyı da Allah'ın izniyle alacağız arkadaşlar.
Şurada e-sporcu var abi.
Watch out!
Şuraya
Buraya
Watch out!
da şeyin aynı.
indiler. Ekip indi bak sağ tarafa. Buraya dikkat.
Tamam arkadaşlar güzel bir loot yapalım. Güzel bir loot yapalım.
E-sporcu geldi buraya.
Watch out!
Nereye?
Burada.
Watch out!
Muhammed Reis aldı onu.
Nerede Kofin?
Abi yanıma gel hemen göstereyim ben sana.
İşaretlediğin yer mi? Aga loot gördüm.
Watch out!
Ağacın arkasına.
Tamam öldü o.
Benim yanımda
Bir tane de benim burada var reis.
Tamam. Şunu bir lootlayalım. Bunda ne varmış? Aga botta bile bir şey yoktu ya. UMP çıktı.
abi ben sana M4 atayım.
Oy, M4 bulmuşlar bizimkiler. Tamam. Bak orada ne oluyor?
Gel reis gel.
Geliyorum. Bir lootlayalım.
E-sporcu var yanımda.
Tamam. M4 alayım. Nerede o e-sporcu?
Bu e-sporcu beni parçalıyor. Reis hemen bu binada.
Geldim.
Beni kovalıyor.
Seni mi kovalıyor?
<laughs>
Geldim.
Bu arada bunları alırız. Bunların fazla lootu yok.
Bunu da aldık.
Muhammed abi scope lazım mı sana?
Scope alabiliriz. 6x var mı?
Abi arkandayım.
Ne var scope olarak? 4x'i alabiliriz.
Awesome.
Tamam.
Şu hangardan gelecekler abi şimdi.
Çıkacak onlar ya. Mecbur çıkacaklar. Lootları yok onların.
Yaklaşıyorum ben de loot yapamadım da.
Rushlayalım onları.
Ya loot'u yo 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 reis.
Abi çok açık önümüz.
Çok açık.
Rushlanmaz.
Ama şu üçlüdeler reis yani buradalar.
Abi sağdan açılıyor.
Gördüm gördüm.
İki baygın. İki baygın. İkisi de baygın.
Aldım. Onu vurdum.
Bas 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 bas. Son bir zaten.
Smokluyorum abi. Koş abi. Supportlayacağım abi seni.
Tam bir can basayım. Siz gidin. Gördüm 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 orada. Tamam.
Headshot falan yedi.
Abicim headshot yese adam ölür, ölmedi.
Reis. Tamam baydım onu da reis.
Tamam.
Son bir kaldı bunlarda.
Tamam.
O da arkadaşını tutuyor.
Arkadaşlar geliyorum. Şuraya ben bir geleyim.
Dibinde ses var.
Oha. Bu ne? Kim sıktı bana?
Hayır.
Can var mı kimsede can?
Beyden.
Bana acil can lazım.
Gel abi.
Versene kofin. Tamam. Kit alalım. Tamam. Oy ne verdin? 3 tane verdin bana. Bir can basalım. Nereden sıktı o bana? O bot değildi değil mi bu arada? Gerçekten.
Evden reis.
Yok abi yok.
Değildi abi.
Hangi evden sıktı o bana?
Şuradaki evler abi. Hatta bakıyor şu an. Sol kutudan bakıyor. O öldü.
Ha bittiler reis. Tamam.
Oha onu nasıl vurdunuz?
Leşim geldi.
Vay be. Abicim onları siz nasıl vuruyorsunuz ya?
Benim orada.
Nasıl görüyorsunuz? Ben gözlük mü lazım ya bu oyunda? Zaten iPad kocaman göremiyorum mu ya? Allah Allah.
Ha e-sporcu var.
Marked a location.
Orada işaretlediğim yerde reis.
Gerçekten var.
Ha ikisi de yo yo ikisi de e-sporcu.
Yok abi. Gerçek değil.
İkisi de e-sporcu.
Tamam bu gitti.
Şurada reis.
He gördüm. Tamam. Güzel. Cam basalım.
Muhsin var reis.
Oy geliyorum. Hemen geliyorum. Dürbün var mı?
Buluruz. Buradan 8x çıkar.
Tamam neredesiniz? Aga bu ne?
Helal.
Tamam M4 mermisi. M7 var burada. Arkadaşlar bu arada M7 oynamasını çok seviyorum. Bilmiyorum M7 baya yakında baya mahvediyor.
İki tane fişek buldum bu arada.
İki tane. Aga ne yaptın? Burada M4 vardı.
Evet.
Arkadaşlar inanmayacaksınız. Bakın gerçekten. Geçen var ya bizim Star kaç fişek bulmuştun? 4 mü bulmuştun?
4 tane aynen reis. Aynı yerde buldum.
4 tane fişek buldu. Hatta videosunu da çekiyorduk. Ama ondan sonra bizi öptüler, videosunu çekemedik. Aga açamıyorum drop'u.
Bomba atayım abi. Çekil abi, bomba atayım oraya.
Açsana bir bomba.
Aa, e-sporcu geldi reis.
Ha, sporcu da geldi.
Nerede? Nerede? He, gördüm.
İşaretledim.
He, gördüm. Aga şeye basmıyor.
Patladı abi. Abi düştü drop.
Oy çok iyi. Tamam.
Muhammed Reis. Galaksicim bir dur.
AVM gelmedi. Tamam, AVM gelmedi. Biz M4'te kalalım. Öbür drop nerede? Var mı? Galaxy bir şey.
Burada onda da MK var reis. Onda da MK var.
Aga be. Arkadaşlar dropta bir şey çıkmadı. Yani AVM gelmedi. Üzücü. Ops. Arkadaşlar iPad'in şarjı bitti.
A few moments later.
Tamam, devam ediyoruz. Arkadaşlar tamam, sıkıntıyı çözdük gibi az şarj doldurduk. Arkadaşlar böyle bir şey var. Gameplay fazla olmadı gibi.
Fişek at.
Ama maksat zaten size tabii gameplay'i de göstermek. Ama maksat daha çok size kostümleri göstermek. Kostümleri de gösterdik size. Aslında böyle sohbet yaptık işte gameplay'de. Bence güzel bir şey oldu yani. Biliyoruz.
Adam var abi, fişek attılar.
Nerede?
Geldi.
Nerede attılar fişek?
Tam işaretimdeler.
Muhammed Reis uzaktan skopun var mı? Alır mısın uzaktan?
4x var tek ya. Bilmiyorum ki yeter mi? İşaret var mı?
Sağ sıkıyor.
İşaretlesenize bir gençlik.
Göremiyorum ki bir şey. Yok orada mı? Dürbün yok ki reis.
Gençlik sağlam mısınız? Helal. Ne oldu?
Abi vurdum birisini. Tank tank tekmiş bu arada.
Gel.
Bunlar teaming yapıyormuş.
Bak. Gel reis.
Geldim.
Abi bunlar şey ya.
Muhammed Reis'e salsanıza.
Arkadaşlar teaming yapıyor.
Alabilirse alsın.
Teaming yapıyorlarmış.
En az iki var abi şu evde.
Tamam abi salmaya oynadım.
Haberiniz olsun.
Salmaya oynadım. Sık Muhammed abi.
Oo öldüm ben.
Sağlamlar.
Nasıl öldün? Aga nasıl?
Abi canıma bak. Canımıza bak.
Atladı.
Atladı abi.
Oha nasıl vurdu?
Hayır hayır.
Arkada tamam, iyi iyi. İyi indirdiniz onu. Çok iyisiniz. Bir can basın.
Helal.
Vay be.
Aa başka bir yere atıyor.
Uzak sıkıyor.
Tamam.
Oy.
Uy.
AVM var onda.
Galaxy.
Aynen abi.
Galaxy. Aga yapma ya.
Arkadaşlar AVM var, sıkıntı. Nerede o?
VP oyalamaya çalışıyorum.
Aga neredesin? Nerede gördünüz bunları?
Neyse abi.
Kaçtı reis, kaçtı kaçtı.
Burada var abi bir tane.
Nasıl kaçar ya?
Aa bak oraya kaçmış
E-sporcu.
Bu Kovin çok.
reis. Buraya kaçmış. İki tane.
Ne koştuk arkadaşlar, ne koştuk bu botların arkasında ya.
İki tane var.
Vallahi ya, sanki oyuna abiciğim bu ne oldu ya?
Reis tam burada.
Tamam da kaç.
Ağacının oraya sıksana.
Abicim göremiyorum ki. Vallahi göremiyorum ya. Arkadaşlar yemin ederim videonun 5 dakikası botun arkasında koştuk ha, haberiniz olsun. Öyle bir video oldu.
Burada abi.
Aa burada tamam.
Aa gerçek bu. Çok korktum abi, bu ne?
Aa adam var. Burada burada.
Geldim abi.
Tamam. Galaxy Muhammed Reis'in yanında dur.
Abi size gelmeye çalışıyorum ya.
Ev, ev kaldı tek.
Helal reis. Geri oyna reis. Muhammed Reis. Gel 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 gel. Bayıldım reis. Gel beni tut.
Abi sen. Sar abi kurtar abi sen. Ben adamdan koruyorum.
İstemene hiç gerek yok. Tamam adamsın.
Aga be, bot şeyi yaptılar değil mi?
Burada bot var abi.
Abicim bırakın e-sporcular var orada diye yani geberiyorduk ya. Ha <laughs> Galaxy.
Aa başka adam var.
Hani e-sporcuydu?
Başka.
<laughs>
Abi bana gerçek adam saldırıyor şu an.
Abi bu
Muhammed Reis.
Evet.
Gel gel gel.
Aga ne oldu burada ya?
yine bot sandığım gerçek çıktı ya.
E-sporcu diyor, gerçek çıkıyor.
Şu loot'u alayım da.
Abi vallahi çok öyle olmadı.
Ayakta kaldım iki bak. Kofin öldük biz.
Geldim. Geldim. Nerede o?
Önümde abi geldi. Buradalar.
Ben de canım abi.
Oha çok sıktı. Şuradalar. Önümdeler.
Ay.
Geliyorum abi.
Ha, imkansız ya, canım yok.
Aga gittik. Arkadaşlar.
Abi hepimiz bot sandık.
Hello. Hello, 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 hello. No, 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 no. Finish, not finish, not finish. Dur, dur, dur. Kofin vurma.
<laughs> Hadi Kofin, onları hallet Kofin. Kofin onları hallet.
Ulan Galaxy bot deyip dağıldı.
Abi ama sen de şimdi bot sandın.
Abi siz Tapoçi 2'den.
Buraya geldik.
Neyse başlayayım ya.
Hadi Kofin öp onları. Arkadaşlar Kofin'e gitti.
Aha solda da var.
Arkadaşlar video buydu. Yani ne diyeyim yani arkadaşlar, gameplay yapacaktık. Botlar arkasından koştuk. Botlar arkasından koşarken biz de öldük. Hani her maçta kazansak göstermeyelim, böyle maçı kazanıp gösterelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz <laughs> destek için like bırakabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Ve çok teşekkür ederim arkadaşlar video buraya kadar istediğiniz diye. Sohbet yaptık az. Size kostümleri gösterdik. O da güzeldi bence. O da güzeldi. O da güzeldi arkadaşlar. Yani benden bu kadar arkadaşlar. Öpülüyorsunuz, seviliyorsunuz. Bay bay diyorum. Uncle G arkadaşlar.